Yıl 2024. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılındayız. Türk ordusunun yavru vatan Kıbrıs'ta destan yazışının üzerinden yarım asır geçti. Bizler bugün bu destana Afyonkarahisar'ın köklü gazetesinden, Kocatepe gazetesinden bakacağız. Bir gazetecinin kalemine ve objektifine misafir olacağız. 1974 yılında Kocatepe Gazetesi Yazı İşleri Müdürü olan ve Anadolu basını adına Kıbrıs'a giden ilk gazeteci olan İbrahim Küçükkurt'un hikayesini anlatacağız. 1974 Tanık Küpürler başlıyor.
Kıbrıs, 1571 yılında 2. Selim döneminde Osmanlı toprağı haline gelmişti. 1878 yılında Berlin Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'ni desteklemesi karşılığında geçici olarak İngiltere'ye bırakılmıştı. 1914'te Birinci Dünya Savaşı başladığında İngiltere, Kıbrıs'ı kendi topraklarına kattığını açıkladı. 1923 yılında bu durum kabul edildi. İngiltere, adada Rum ve Türklerden oluşan halk üzerindeki egemenliğini sürdürmeye devam etti. 1950'lere gelindiğinde Yunanistan, Kıbrıs adasını kendi topraklarına katma düşüncesinin bir ürünü olan Enosis idealleri için adım atmaya başlamıştı. 1955'te Kıbrıs Rumlarının kurduğu EOKA örgütü silahlı eylemlere başladı. Zürih ve Londra antlaşmaları sonrasında 1960 tarihinde Yunanistan, Türkiye ve İngiltere'nin anlaşmasıyla Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Devlet Başkanı Rum Makarios olurken Başkan Yardımcısı Türk Fazıl Küçük olmuştu. Bu durum Kıbrıs için bir sonuç olmadı. 1960'lı yıllar çatışmalarla geçti. Rumların Türkler üzerindeki tedhiş ve terör faaliyetleri hızlanarak arttı. Birleşmiş Milletler Barış Gücü Kıbrıs'a konuşlandı. Tarihler 20 Temmuz 1974'ü gösterdiğinde Türkiye, Bülent Ecevit'in başbakanlığı döneminde Kıbrıs'a barış harekatı düzenledi. Türklerin yaşadığı yerler kontrol altına alındı. Daha sonra devletler arasında Cenevre görüşmeleri başladı. Bu görüşmelerden sonuç alınamadı. Türkiye 14 Ağustos 1974'te Ayşe tatile çıksın parolasıyla Kıbrıs Barış Harekatı'nın ikinci aşamasını başlattı.
Türkiye tarafından başlanan harekat başarıyla tamamlanırken Kıbrıs Türk halkının güvenliği temin edildi ve Kıbrıs'a barış hakim oldu. Türk askeri harekattan sonra da adada kalmaya devam etti. İşte 1974 Tarihe Tanık Küpürler belgeselinin hikayesi burada başlıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kıbrıs'ta yaşananları Türkiye kamuoyuna aktarmak amacıyla gazetecileri adaya götürmeye başlamıştı. Bu noktada Ankara, İzmir ve İstanbul basını tabii ki ön plandaydı. 25 Ağustos 1974 tarihinde Kıbrıs'a adım atan Afyon Kocatepe Gazetesi Yazı İşleri Müdürü İbrahim Küçükkurt bu durumu Anadolu basınından harp muhabiri gönderilmediğini, TRT ve tirajı çok yüksek olan İstanbul ve İzmir gazetelerinden harp muhabiri gidebileceğini söylediler cümlesiyle açıklamıştır. 4 Eylül 1974 tarihli Kocatepe Gazetesi İbrahim Küçükkurt'un Kıbrıs'a gidişini Anadolu basınından Kıbrıs'a giden ilk gazeteci gazetemiz Yazı İşleri Müdürü İbrahim Küçükkurt olmuştur şeklinde vermiştir.
İbrahim Küçükkurt'un Kıbrıs'a gitmek için nasıl izin aldığını, nasıl gittiğini, Kıbrıs'ta neler yaptığını, askerlerle olan diyaloglarını, asker mektuplarını, Rauf Denktaş ile buluşmasını ayrıntılarıyla anlatacağız. Ama önce tekrar Temmuz ve Ağustos aylarına geri dönelim. Bakalım Kocatepe Gazetesi Kıbrıs Barış Harekatı dönemini sütunlarında nasıl görmüş, hangi başlıklar atmış, hangi haberleri vermiş?
Kocatepe Gazetesi İbrahim ve Şükrü Küçükkurt kardeşler tarafından 30 Ağustos 1965 tarihinde Afyonkarahisar'da günlük olarak yayınlanmaya başlamıştır. Ve günümüzde de yayın hayatına devam eden köklü bir gazetedir. O dönemde Kıbrıs Barış Harekatı haberlerini ana sayfadan, manşetten veren bir gazetedir. 22 Temmuz 1974 tarihli Kocatepe Gazetesi "Kıbrıs'ı bombaladık, yeni indirme yaptık" başlığını taşırken Albay İbrahim Karaoğlanoğlu'nun Girne'deki savaşlarda şehit olduğu bilgisi verilmektedir. 23 Temmuz 1974 tarihli Kocatepe Gazetesi'nde ise "Ateşkese uyduk" başlığı atılırken Başbakan Bülent Ecevit'in "Kıbrıs'ta Türkiye'nin etkin biçimde varlığı bir daha ortadan kaldırılamayacak" sözüne yer verilmiştir. 24 Temmuz 1974 tarihli Kocatepe Gazetesi Kıbrıs'taki durum ciddiyetini muhafaza ediyor. Başbakan Bülent Ecevit harekattaki kaybımızı açıkladı başlığıyla çıkmıştır.
Kocatepe gazetesi o dönemde Kıbrıs ile ilgili haberleri vermekle yetinmemiştir. Aynı zamanda 1. Barış Harekatı'na katılan Afyonlu Kıbrıs gazisi Halil Lüleci'nin mektubuna 12 Ağustos 1974 tarihli sayısında yer vermiştir.
2024 yılında Kıbrıs gazimiz Halil Lüleci ile bir araya geldik.
Diye.
Mektup yazdım Konya'dan. Aras'ta giderken yazdım yani. Ben hemen yazdım, zarfa koydum, verdim. Yani. Oradan da güzel bir dedim ki bunu PTT'den atıyorum dedim. Atmışlar. O şeyde ellerine geçmiş.
Ne yazık ki mektubun orijinali kendisinde yok. Bizler de 50 yıl önce yazdığı mektubu Kocatepe gazetesi sayfalarından bulup kendisine teslim ettik. Değerli anneciğim, babacığım ve kardeşlerim. Biz bugünler için yetişmişiz. Bayrağımıza kan, vatanımıza can vereceğiz. Biz ölürsek arkamızdan gelenlere, yeni nesillere bırakacağız bu vatanı. Biz yaşatacağız. Merak etme anneciğim. Bizim gibi yiğit Türk ordusu varken değil Yunan, dünya gelse karşı koyamaz. İnşallah anne ve babacığım, ilk hedefe düşen şehitlerimizin intikamını alacağız. Kıbrıs'taki şanlı ordumuz şu durumda, onların bıraktıkları her şeye insancıl hareket ediyoruz. İşte biz böyle bir milletiz. Malımıza göz koyanı kendi malından da ederiz. Şimdi Kıbrıs'ta aldığımız yerlerde ezan sesleri yükseliyor. Selamlar, sevgiler. Kocatepe gazetesi o dönemde Şehit Üsteğmen Nazmi Saatçi ile ilgili haberlere de yer vermiştir. Onunla ilgili haberlerde Beş Parmak Dağları'na ilk Türk bayrağını diken Afyonlu Nazmi Saatçi ifadeleri kullanılmıştır. Bakın onun şehit olması gazetenin küpürlerine nasıl yansımıştır.
Beşparmak Dağları'nda 30 kişilik birliği ile aslanlar gibi 9 gün dövüşen ve geçilmesi imkansız denilen bu dağlara ilk Türk bayrağını diken Üsteğmen Nazmi Saatçi şimdi kalbimize gömülmüştür. 27 yaşında şehit düşen Nazmi Saatçi, 29 Temmuz 1974 gecesi birliğinin başında Beşparmak Dağları'nda savaşırken zalim ve gaddar düşmanın tuzağına düşmüş ve 30 kişilik birliğinden zayiat vermemek için gecenin karanlığında olağanüstü bir çaba harcarken hayatını kaybetmiştir.
İkinci Barış Harekatı da Kocatepe gazetesinde manşetten büyük puntolarla görülmeye devam etmiştir.
Tarihler 15 Ağustos 1974'ü gösterdiğinde Kocatepe gazetesinde "Laftan anlamayanın hakkı kötektir. Ordumuz Kıbrıs'ta Yunan çapulcusu ve Rum soysuzuna insanlık dersi veriyor. Türk askerini gören düşman silahını ve pabucunu bırakarak kaçıyor. Barış için savaşan Mehmetçik hiçbir engel tanımıyor" başlıklarıyla çıkmıştır. 16 Ağustos 1974 tarihli Kocatepe gazetesi "Kahraman Mehmetçik Magosa'yı aldı, Omorfo'ya ulaştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'taki 2. Barış Harekatı başarıyla sürdürülüyor" başlıklarıyla çıkmıştır. Alt başlıkta ise Başbakan Bülent Ecevit'in harekatın sebeplerini anlattığı cümlelere yer verilmiştir. Bu harekatın amacı Kıbrıs Türklerinin uzun yıllar süren acılarına son vermektir ve onları kendi topraklarında insanca özgür yaşama olanağına kavuşturmaktır. Bu harekat amaçlarına ulaştığında Kıbrıs'ın Türk halkı ile birlikte Rum halkı da güvenliğe, huzura ve sürekli barışa kavuşmuş olacaktır şeklindeki cümleleri dikkat çekicidir.
17 Ağustos tarihinde Magosa'dan sonra Lefke ve Omorfo'yu aldık. Kıbrıs Barış Harekatı plana uygun olarak sonuçlandı. Başlıkları atılmıştır.
17 Ağustos 1974 tarihli Kocatepe gazetesi Kıbrıs adasındaki askeri durumla ilgili de bilgi vermiştir. Adada yaşanan olayları ayrıntılarıyla satırlarına yansıtmıştır. Türk birliklerinin Lefke'ye ulaşmalarından sonra adada Türk ve Rum bölgeleri fiilen ikiye bölünmüş olmaktadır. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri adada yaşayan Türklerin yoğun olduğu doğu bölgesini bütünüyle kontrolleri altına almış bulunmaktadır. Aynı zamanda Kıbrıs'taki gelişmelerin Türkiye'deki siyasi yansımalarına da gazetede değinilmiştir. Başbakan Bülent Ecevit'in Genelkurmay Başkanı Orgeneral Semih Sancar'la olan görüşmesi ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır.
19-20 Ağustos tarihli haberlerde Barış Harekatı ana sayfadan yerini almıştır. Bu başlıklar Kocatepe gazetesinin Kıbrıs Barış Harekatı'nı sıcağı sıcağına takip ettiğini de göstermektedir.
19 Ağustos 1974 tarihli Kocatepe gazetesinde Yunanistan konferansa gitmemekte direniyor başlığı dikkat çekicidir. Yunanistan'ın dış politikada attığı adımlara da yer vermiştir. Yunanistan'ın NATO dışında ikili askeri antlaşmalar yapmanın peşinde olduğu örnekleriyle anlatılmıştır. Kocatepe gazetesi aynı zamanda Yunanistan'da Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı yapılan gösteriler hakkında da bilgi vermektedir.
20 Ağustos 1974 tarihli Kocatepe gazetesinde Birleşmiş Milletler Barış Gücü olaya seyirci kaldı. Rumlar Amerikan elçisini öldürdüler. Dünya kimin barbar olduğunu gördü şeklindeki başlıklar dikkat çekicidir. Bu başlık altındaki haber şu şekildedir. Lefkoşe'nin Rum kesiminde sokakları dolduran ve Amerika'yı şiddetle protesto eden kalabalıklar dün Amerikan elçilik binasına saldırmışlar ve Büyükelçi Roger Davis'i kurşun yağmuruna tutarak öldürmüşlerdir. Polisin önleyemediği olaylar sırasında elçinin resmi arabası ateşe verilmiş ve bir bomba gibi patlayarak binanın hasara uğramasına yol açmıştır. Kocatepe gazetesindeki bu örnek Kıbrıs'taki olayların bir yerel gazete tarafından ne kadar ayrıntılı bir şekilde takip edildiğinde göstergesidir.
O dönemde Kocatepe gazetesine yansıyan 20 Ağustos 1974 tarihli Afyonlu ilk Kıbrıs gazisi şehrimizde başlığı ile verilen haberde Şakir Acar'ın nasıl yaralandığından ve şehre dönüşünden bahsedilmektedir.
Kıbrıs'ta Türk'ün asil cengaverliğini dünyaya bir defa daha ispatlayan kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Barış Harekatı gazileri bir bir sılaya dönerken Afyonlu ilk Kıbrıs gazisi de önceki gün şehrimize gelmiştir. Şehrimizde büyük heyecanla karşılanan ve evinde tedavi altında bulunan kahraman gazimiz Şakir Acar, 20 Temmuz 1974 günü Kıbrıs'ın Beşparmak Dağları eteklerine indirilen paraşütçülerimiz arasında 6 gün düşmanla savaşmıştır. Göğsünden ve sağ dizinden 2 şarapnel yarası alarak gazi olmuştur. Silah arkadaşları tarafından hastaneye kaldırılan gazimiz Şakir Acar ameliyatla ölümden kurtulmuş ve yurdumuza dönmüştür. Gazi Mehmetçiğimiz iyileşir iyileşmez yegane arzusunun Kıbrıs'a tekrar gitmek olduğunu söylemektedir. 20 Ağustos 1974 tarihli Kocatepe gazetesinde duvarlara EOKA, Enosis için tekrar yaşıyor diye yazan silahlı Rumlar sivillerden önce kaçtı başlıklı bir haberde dikkat çekmektedir. Geçtiğimiz her Rum bölgesinde yanık yıkık bir Rum evi görmek olanaksızdı. Değirmenlik'teki bir Rum kışlası bile yıkılmamıştı. Oysa Türk bölgesindeki Beyköy'e girer girmez yıkılmış, kurşunlanmış Türk evleriyle karşılaştık. Perşembeye kadar Rumların elinde bulunan Serdarlı kışlasında şimdi üzerinde Tanrı Türk'ü korusun, Mehmetçik geliyor ve zafer bizimdir sözleri yazılı tanklar geziyor.
Kocatepe Gazetesi 21 Ağustos 1974 tarihinde Kıbrıslı Rumların yaptığı katliamı da manşetlerine taşımıştır.
Rumlar 60 kişilik Atlılar köyündeki 57 Türk'ü makinalı tüfekle öldürdüler başlıklı bir haber dikkat çekicidir. Hükümet sözcüsü Orhan Birgit'in şu sözlerine yer verilmiştir. Klasik Yunan uygarlığının son eseri. Köy yakınlarında yapılan havadan keşifle köy çevresinde taze toprak yığınları saptandı. Bu yığınlar kazıldığı zaman 2 yaşında bir çocuk cesedi bulundu. Bu 2 yaşındaki çocuk kurşunla öldürülmüştü. Ayrıca yavrusuna sarılmış bir annenin cesedine de rastlandı. Kazı işlemleri sırasında ortaya çıkan koku o kadar kötüydü ki daha fazla kazılamadı. Bu saatlerde sanıyorum masum Türk soydaşlarımızın gömüldükleri yer bütünüyle kazılacak ve Rumların işledikleri bu cinayetler yerli ve yabancı basın mensuplarının gözleri önüne serilecektir.
23 Ağustos 1974'ten sonra Komando Nazmi başlıklı 4 günlük bir yazı dizisi paylaşılmıştı.
Şu cümleler dikkat çekicidir. Gelen birliklerin emniyeti için bu hat yeterli değildir. Senelerce tahkim edilmiş Türkiye ölüm kusan beş parmak dağları artık bizim olmalıdır. Bu çetin vazife ölümle arkadaş olan Mehmetçiğindir. Onu en kısa zamanda ele geçirmek, burçlarından şanlı bayrağımızı sonsuza kadar dalgalandırmak en büyük namus borcudur. Bu borç en kısa zamanda yerine getirilir ve kahraman Nazmimiz Beş Parmak Dağları'nın en sarp burcuna Türk'ün şanlı bayrağını ilk diken Türk olarak gurur duyar. Artık yavru vatanla irtibatımız sağlanmış, Girne ve Beşparmak Dağları Türk'ün olmuştur.
O dönemde Kocatepe gazetesine yansıyan 23 Ağustos 1974 tarihli haber, Afyon'daki Nazike Nine'nin örnek hareketi Kurmay Başkanı'nın gözlerini yaşarttı başlığını taşımaktadır.
Afyon Gazlıgöl Caddesi'nde oturan 94 yaşındaki Nazike Uçar, Afyon Mera mevkisindeki çayırını satarak eline geçen paranın 10 bin lirasını Türk Silahlı Kuvvetlerine bağışta bulunmaya karar vermiştir. Bu kararını hemen uygulayan Nazike Nine, 1. Yurtiçi Kurmay Başkanı Mustafa Demirci'yi makamında ziyaret etmiştir. Kurmay Başkanı eski şehit eşi Nazike Nine'nin ellerini öperek şükranlarını sunarken, böyle vatanperverler olduktan sonra bizlere güç üstüne güç katıyor. Afyonlulara teşekkür ederim demiştir.
1974 Ağustos ayının sonuna geldik. Kocatepe gazetesinde 1. ve 2. Kıbrıs Barış Harekatı'nın nasıl yansıdığını gördük. Şimdi İbrahim Küçükkurt'un Kıbrıs'a nasıl gittiğine ve orada neler yaptıklarına bakalım.